Ergün Diler, Büyük Savaş. Buradaki mücadele de anlaşılmıyor sanırım. Herkes isimlerden yola çıkarak bir ismin arkasına siper kazıyor. Oysa mücadele isimlerin çok üzerinde. Dün Kraliçe Elizabeth'e yapılması muhtemel iki saldırıyı aktardım. Sembolik olarak çok önemliydi. Hem Buckingham'daki hem de Windsor'daki. Türkiye'yi merkeze alarak açalım biraz. iki bin on üç yılı hem Türkiye için hem dünya için kritik bir virajdı. Çok şeyin startı o yıl verildi. Sisi'den Katar'daki şeyhlik devir teslimine, on yedi yirmi beş Aralık'tan gezi eylemlerine, oradan da Papa on altıncı Benediktus'un görevi bırakacağının açıklanmasına kadar. Papa bırakıyor, yerine Francesco geliyordu ve Kraliçe Elizabeth dört saatliğine Roma'ya uçuyordu. Yeni Papa'yla görüşüyordu ve orada Vatikan'ın önemli bir bölümünü yanına alıyordu. Zaten sık sık yazdığım gibi Brexit ve on beş Temmuz'un yaşandığı iki bin on altıda saflar netleşiyordu. Yollar ayrılıyordu. Bunun gibi pek çok olay dünyanın tepesindeki karar vericiler arasındaki kavgayı anlatıyordu. Özellikle doğum yerleri Fransa ve Almanya olan küreselci anlayışa sahip ekol, kraliçe ile yollarını ayırıyordu. İngiltere'de hiç yaşanmadığı kadar terör eylemleri yaşanıyor ve ayrılığı buradan da anlıyorduk. En son Muhafazakar Partili milletvekili Sir David Amess bıçaklı saldırıya uğruyor ve hayatını kaybediyordu. Avrupa ile İngiltere'nin ayrılığına en net karşı çıkansa George Soros oluyor, parasıyla bunu önlemeye çabalıyordu. Ancak ayrılık hayata geçiyordu. Aynı Soros, yani küreselci anlayışın öndeki ismi Çin liderinden de hiç hoşlanmıyordu. Soros, Davos'ta geçen yıl Çin'in küresel yönetim kurumlarına daha derin bir şekilde dahil edilmesi gerektiğine inanıyordum. Ancak Xi Jinping'in o zamandan bu yana süren davranışları fikrimi değiştirdi diyordu. Jinping'i özgür ve demokratik toplumların en tehlikeli düşmanı olarak tarif ediyordu. Aynı şekilde Putin'i de Erdoğan'ı da Trump'ı da sevmiyor, öteki ilan ediyordu. Trump'ın iki bin on yedi yılının sonunda Çin'i stratejik rakip olarak nitelemesinin çok basit olduğunu dile getiren Soros, etkin bir politika bir slogana indirilemez. Sofistike, detaylı ve pratik olmalı, Çin'in kuşak ve yol girişimine yanıt içermeli sözleriyle Beyaz Saray'a ayar veriyordu. Bunlar zirvedeki ayrılığın sonuçlarıydı. Soros, Jinping'i sevmese de Avrupa kökenli kripto aileler Çin'in en büyük aileleriyle çok uzun zamandır birlikteydi.
bin yedi yüz ellilerden sonra yakınlık akrabalığa dönüşmüştü ve özellikle son kırk yılda birlikte büyük para kazanmışlardı. Ve bu aileler Çin'den komünizmi söküp atmak yerine liberal bir anlayışı getirmek istiyordu. Oradaki savaşta içten içe büyüktü. Çin'in kontrol edilmesi güç olduğu gerçeği bu kez Amerika ile İngiltere'yi ittifaka itiyor. AUKUS'la Çin'i çevrelemek istiyorlardı. Dünyanın tepesinde savaş başlayınca Fransa, Almanya kökenli hanedanlar güncelleştirdikleri kollarıyla buna itiraz ediyordu. Bizler bunu Amazon, Kongo, Avustralya yangınlarıyla görüyorduk. Dünyayı ateşe veriyorlardı ve karşı ekole isyan ediyorlardı. Bizler bunu kendi içimizde de yaşıyor, yaz boyunca ormanlarımız cayır cayır yanıyor, ateşe veriliyordu. Altı ay aralıksız yanan Avustralya'da AUKUS'a giriyordu. Nükleer olarak Çin'i denizlerden çevreleme operasyonuna katılıyordu. Avrupa'nın derin hanedanları yeni ve güncel kollarıyla Putin'i de sarsıyordu. Enerji gaz birlikteliği ufuk kardeşliğine dönüştürülmek isteniyordu. Bu nedenle Rusya'ya uzun yıllar boyunca hükmetmiş olan Romanovların son temsilcisi olan Georgi Mihailovich Romanov, İtalyan Victoria Romanova Bettarini ile Saint Petersburg'da evleniyordu. Saint Isaac Katedrali'ndeki törene Avrupalı bütün hanedan üyeleri katılıyordu. Rusya'nın Türkiye karşıtı pozisyon alması temel amaçlardandı. Ya da muhalefeti iktidara getirip Türkiye'nin Rusya ile araya mesafe koyması. Kabaca bu denge Türkiye'deki siyaseti belirliyordu. C H P lideri Kemal Bey'in Cumhurbaşkanı adayı olmayacağını yazarken bu dengeye sadık kalıyordum. Belki çok kişi bilmiyor ancak muhalefetin adayı kökleri Anadolu Selçuklu'ya uzanan isim olacaktı. Ya da o ismin yönlendirdiği bir başkası. Kafanızı karıştırmak istemem ancak Türkiye böyle bir yerdir. Çok özel, çok güçlü, çok farklı. Düşünün, kraliçenin öne çıkabilmesi için Türkiye'nin pozisyon alması gerekiyordu. İnanın bu kadar önemliydi Türkiye. İçeriye dönecek olursak birbirine benzemediği söylenen muhalefet partileri aslında aynı kaynaktan, aynı felsefeden beslenen oluşumlardı. Ancak herkes ideolojik olarak baktığı için gerçek görülemiyordu. Mesela İYİ Parti ile H D P nasıl bir araya geliyordu? C H P ile Saadet nasıl anlaşıyordu? İdeolojik olarak bakılırsa bunlara cevap vermek mümkün değildi. Ancak gözleri kör eden ideolojiden sıyrılıp bakılırsa gerçek ortadaydı. Avrupa'nın gücü net olarak görülmekteydi. Mesele buydu. Küresel mücadele finali Türkiye'de yapacaktı. Buna benzer bir cümleyi gezi eylemlerinden önce yazmıştım. Olan biteni hala iç siyaset olarak gören varsa yanılıyordu.
Olay Türkiye'ye sığmayacak kadar büyüktü. Erdoğan sadece muhalefetle değil, küresel bir yapıyla mücadele ediyordu. Anlayana tabii. Ergün Diler, Takvim. Abdullah Muradoğlu, iki bin yirmi ikiye girerken Amerika. Amerika iki bin yirmi ikiye girerken Joe Biden vaatlerinin birçoğunu gerçekleştiremedi. Demokratların hem Beyaz Sarayı hem de Temsilciler Meclisi ve Senato'yu kontrol etmelerine rağmen başarılı bir sınav veremedikleri söylenebilir. Başarısızlıkta Demokrat Parti'nin ana akım merkezci kanadıyla ilericiler ve daha soldaki gruplar arasındaki ihtilaflar önemli rol oynadı. Demokratların birçok yasayı Senato'dan geçirebilmeleri için altmış yedi oya ihtiyaçları var. yüz üyeli Senato'daki koltuk dağılımı ise elliye elli. Bu yüzden Demokratlar Cumhuriyetçilerle uzlaşmak zorundalar. Cumhuriyetçiler bazı konularda işbirliğine yanaşmalarına rağmen temel meselelerde farklı pozisyondalar. Trumpçı Cumhuriyetçilerse Biden yönetimine kolaylık sağlamamaları yönünde meclis ve senatodaki ana akım cumhuriyetçilere baskı yapıyorlar. Biden yönetiminin tek sorunu Cumhuriyetçiler değil. Joe Manchin ve Kyrsten Sinema başta olmak üzere birkaç demokrat senatör Biden'ın önemli vaatlerini engelleme gücüne sahipler. Adı geçen senatörler Demokrat Parti içindeki cumhuriyetçiler olarak niteleniyorlar. Öyle ki cumhuriyetçiler bu senatörleri cumhuriyetçilerin saflarında yer almaya bile davet ediyorlar. elliye elli dağılımındaki senatoda Sinema ve Manchin'in oyları demokratlar için altın değerinde. elli oya ihtiyaç duyulan bazı durumlarda demokratlar bu sayıya dahi ulaşamıyorlar. Nitekim bir nokta yetmiş beş trilyon dolarlık daha iyisini inşa et, Build Back Better başlıklı yasa tasarısı Temsilciler Meclisi'nde geçtiği halde Senato'da tıkandı. Sebebi ise Manchin'in bu yasaya oy vermeyeceğini ilan etmesi. Adı geçen yasa hem Biden hem de partinin ilericiler grubu için çok önemli. O kadar ki ilerici demokratlar Manchin'i ihanetle suçluyorlar. Daha iyisini inşa et tasarısı sosyal yardım ve altyapı yatırımlarının yanı sıra iklim kriziyle mücadele için gerekli harcamaları da kapsıyor. Amerika Başkanı Biden, İskoçya'nın Glasgow kentinde düzenlenen iklim zirvesinde bazı taahhütlerde bulunmuştu. İklim değişikliğiyle mücadeleden zarar görecek sektörlere yakınlığıyla tanınan Senatör Joe Manchin, bu yasayı neredeyse öldürdü. İlerici demokratlarsa Biden'ın başkanlık kararnamesiyle yasayı yürürlüğe koyması için bastırıyorlar. Gezegenin önde gelen karbon yayıcılarından Amerika'nın taahhütlerini yerine getirememesi, iklim krizini derinleştireceği gibi Trump döneminde bozulan Avrupa Birliği ile Amerika arasındaki güven ilişkisinde yeni bir gedik daha açılacak.
Biden yönetiminin bir diğer sorunuysa oy hakları yasasını da geçirememiş olması. Cumhuriyetçilerin şiddetle karşı çıktığı bu tasarı Amerikan seçim demokrasisinin demokratikleştirilmesini içeriyor. Bu yasada iki bin yirmi ikiye kaldı. Kasım iki bin yirmi ikideki seçimler için bu yasa demokratlar için hayati önemde. Demokratlar senatoda oylama kurallarını değiştirmek istiyorlar. Ancak demokratlar bu konuda da Manchin ve Sinema engeliyle karşı karşıyalar. Kendini küresel liberal demokrasinin öncüsü olarak gösteren Amerika, ülke içinde sağlıklı bir seçim mekanizmasına bile sahip değil. Senato demokratları, Cumhuriyetçilerden kırk milyon daha fazla Amerikalıyı temsil ediyor. Ancak bu oran demokratları senatoda yeterli gücü vermiyor. Amerika'da en fazla oyu alan adayın başkan seçilmesi de bir kural değil. Son kertede hangi adayın kazandığına seçiciler kurulundaki eyalet delegeleri karar veriyor. Demokratlar çok nüfuslu eyaletlerde oyların çoğunluğunu kazansalar bile, Cumhuriyetçilerin kazandığı az nüfuslu eyaletler dengeyi değiştirebiliyor. Lobiler ve temsil ettikleri özel çıkarlar da Amerikan demokrasisinin en önemli zaaflarından. Amerikalı yazar Greg Palast'ın yazdığı kitabına paranın satın alabileceği en iyi demokrasi başlığı koyması boşuna değil. Biden yönetimi için sorun teşkil eden daha birçok sorun var tabii. En başta sözde Amerikan rüyasının büyüsü bozuldu. İtalyan düşünür Antonio Gramsci, hiçbir toplum toplumsal ilişkilere içkin olan bütün formlar tamamen ortadan kalkıncaya kadar çözülmez ve yerine başka bir toplum biçimi geçemez demişti. Amerika servet ve gelir dağılımıyla ilgili eşitsizlik sıralamasında dünyada en ön sıralarda yer alıyor. Amerikan toplumu kültür savaşları eşliğinde giderek kutuplaşarak çözülüyor. Uyruklarının rıza kaybına yol açan bu durum, Amerika'nın küresel liderlik iddiasının da son derece zayıf temellere oturduğunu gösteriyor. Abdullah Muradoğlu, Yeni Şafak.